Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzla, yeni bir bölümle karşınızdayız. Büşra Hocam'la bugün sizlere gastronomi ve mutfak sanatları hakkında konuşacağız. Merhaba Büşra Hocam.
Merhaba hocam.
Gastronomi ve mutfak sanatları bölümünden bahsedeceğiz. Siz bu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu bölümü tanımlarsak nasıl tanımlarız?
Öncelikle ben okumasının keyifli olacağını düşündüğüm bir bölüm olduğunu belirtmek isterim. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü nedir diye bakacak olursak, gastronomi ve mutfak sanatları bölümü mutfağa, yemeklere, yemek yapmaya ilgili olanların mutfak sanatları konusunda bilimsel eğitim almalarını sağlayan bir lisans programıdır.
Hı hı. Hı hı.
Verilen eğitimler sonucunda sektöre nitelikli çalışan eleman bulunmakta.
Hı hı.
Hani bu bölüme ilgisi olanların kendilerini geliştirmeleri, hani yemek sanatıyla ilgili bilgilerini geliştirmeleri açısından güzel bir bölüm.
Hı hı. Evet, keyifli ve zevkli bir bölüm olarak tanımlıyoruz.
Hı hı.
Peki gastronomi bölümünde dersler nelerdir? Öğrenciler hangi dersleri görüyorlar?
Hı hı. Gastronomi bölümünde teorik derslerden daha çok hani uygulamaya yönelik dersler mevcuttur.
Hı hı.
Mutfak dersliklerinde oluyor genelde dersler.
Mutfağa giriyor öğrenciler yani okulda.
Evet. <chuckles> Derslere şöyle bakacak olursak gastronomi ve mutfak sanatları için gıda teknolojisi, yiyecek ve içecek hizmetleri, dünya mutfak kültürü, mutfak yönetimi, temel pastacılık, ziyafet yönetimi veya şarap bilimi gibi dersleri olmakta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gastronomi bölümü diplomasına sahip birisi tercihlerine göre isterse mutfakta veya mutfağın hani dışında da çalışabilir. Buna hani nasıl örnekler verebiliriz? Mutfak şefi olabilir, aşçılık olabilir, yöneticilik olabilir, gıda kontrolcüsü, Ar-Ge ürün geliştirme uzmanı olabilir, gurmelik olabilir.
Hı hı.
Bu tarz hani kendini hangi alanda mutfakta mı mutfak dışında mı çalışacaksa ona göre yönlendirebilir.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam, dersleri vesaire içeriklerini de gördüğümde, çalışma alanlarına da baktığımızda aslında burada arkadaşlar biraz daha dil eğitimi de almalılar ya da dil becerisini de kazanmalılar diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yabancı dil hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle hatta tek bir dil bile değil, farklı dillerde yoğunlaşırlarsa onlar için daha iyi olur.
Hı hı.
Sonuçta en basiti dünya mutfak kültürü diye bir dersleri var.
Evet.
Farklı dil bilmeleri öğrenciler için daha faydalı olacaktır.
Hı hı. Yine turizm sektöründe vesaire çalıştıkları zaman da aslında birçok milletten insanlarla bir arada olacaklardır.
Evet, evet.
Peki hocam, gastronomi bölümünün iş olanakları nedir? Aslında bundan biraz bahsettik ama daha detaylı bakacak olursak bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İş olanaklarına bakacak olursak, iş olanakları konusunda aslında birçok sektöre göre daha rahat iş bulma imkanları mevcut.
Hı hı.
Mezun olduktan sonra birçok alanda rahatlıkla iş bulabilirler. Örneğin otellerde, restoranlarda, turistik gemilerde, gastronomiyle ilgili olan her bir branşta çalışabilirler bu bölümden mezun arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Peki biz YKS ile bu bölümü tercih edeceğiz.
Hı hı.
Hangi alandan alıyor ve en yüksek, en düşük öğrenci alan üniversitelerimiz hangileri?
Gastronomi bölümü deyince öğrencilerin aklına ilk gelen Akdeniz Üniversitesi oluyor.
Hı hı.
Akdeniz Üniversitesi'nde şöyle bir baktığımda 13.000 sıralamayla girilmiş.
Hı hı.
En son üniversitede Iğdır Üniversitesi 352.000 sınırımız var.
Hı hı. Sözel puan türüyle alan bir bölüm.
Sözel puan türüyle, evet.
Aslında güzel, keyifli, lezzetli bir bölüm de diyebiliriz bu bölüme.
Evet. <laughs>
Öğrenciler bile sınava yemek yaparak giriyorlar ve aslında sınavlarını yiyorlar da diyebiliriz burada.
Evet.
Böyle de keyifli bir bölüm.
Kesinlikle.
Genelde öğrencilerimizden duyduğumuz, gördüğümüz şeyler de bunlar oluyor.
Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Hı hı.
Arkadaşlar sizlere gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü anlatmaya çalıştık Büşra hocamla. İlgi ve yetenekleriniz bu bölüme uygunsa bölüm keyifli. Bizler de size bu bölümü tavsiye ederiz.